Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Kırşehir'in Kaman ilçesinde gezmeye devam ediyorum ki burayı ilk kez ben de öğrendim. Bir Kaman olarak yıllarca burada yaşamış olduğum halde ilk kez Kuş Kalesi'ne geldim arkadaşlar. Burası Ömerhacılı kasabasının içerisinde bulunuyor. Diğer adı da Ömerhacılı Kalesi diye geçiyor. Tabii ki ben gelirken Ömerhacılı kasabasının sonuna kadar yol gayet güzeldi, normaldi. Ama köyün çıkışında tekrardan bir yola saptığımda, sol tarafa döndüğümde yol tamamen bozuldu. Çok kötü bir yoldu gerçekten. Toprak ve taşlı bir yoldu. Binek aracımızla zor gelebildik. Hatta bir üç dört kilometre kadar geldik. Geldikten sonra da Fatih Bey ile karşılaştık biz kendisiyle ve biz de ileriye kadar gidemeyeceğimizi söyledi. Çünkü yol gerçekten çok kötü. Yani binek araç olduğu için arabamızın altını vurabilirmişiz. Gerçekten de kötü olduğu için böyle söyledi. Ama eğer sizler de gelmek isterseniz yüksek bir arabayla gelmeniz gerekiyor, arazi aracıyla. Tabii ki o da herkeste mümkün olmayacağı için buraya gelenler hep yarı yoldan dönüyormuş. Ama ben Fatih Bey'in kendisiyle tanıştım. Merhaba Fatih Bey, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim şükür, sizi sormalı.
Ben deyim, teşekkür ederim. Neden bu yollar bu kadar kötü?
Vallahi buraya bakım yok. Yollarımız kötü. Gelen de buraya geri dönüyor. Bu güzel yerleri göremiyor.
Evet, çok güzel.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. İnşallah yollarımızı yapar. Turistlerimiz, vatandaşlarımız burayı inşallah görür. İyi bir yer buralar.
Evet, çok güzel. Ben internet araştırdım. Gayet de güzel bir yer arkadaşlar ama dediğim gibi yolları berbat yani. Gerçekten çok berbat. Yani Fatih Bey'in de dediği gibi ben de buradan yetkililere sesleniyorum. Bu güzel yerlerimizin yollarını yaparsak hem ziyaretçileri de açmış oluruz. Hemen de zaten sol tarafımda kalıyor kale. Sizler başka ne söylemek istersiniz Fatih Bey? Yani buraya hiç gelen ziyaretçiler oluyor mu?
Ya gelen ziyaretçiler oluyor. Yolun kötülüğü kötü olduğu için geri yoldan geri dönüp gidiyorlar. Yani bu güzel yerleri göremiyorlar. Sizden ricam yetkililere sesleniyorum. Yolumuzu yaptırırsanız vatandaşlarımız da buraları görür. Bizim için de iyi olur, onlar için de iyi olur.
Kesinlikle ben de size katılıyorum. Çünkü böyle güzel tarihten kalma kaleleri görmek hepimizin hakkı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bulunduğum yerde Baranlı Dağı'nın eteklerinde olan bir kale. Manzarası da gerçekten çok güzel. Yani dağlar, taşlar, bilmiyorum. Ben doğayı seven bir insan olarak da çok beğendim. Bir taraftan da kuş cıvıltıları var. Gelin şimdi hep birlikte kaleye doğru ilerleyelim. Tabii ki biz bir yere kadar arabayı park ettik. Sizlere de oranın videosunu çekip göstereceğim. Ne kadar metre yürüdük biz o yolu arabayı park ettikten sonra Fatih Bey?
beş yüz altı yüz metre kadar yürüdük yani. Benim aracım oraya kadar geldi.
Evet. Oraya kadar geldik. Tabii biz kendi aracımızla gelseydik, sıfır araçtı benimki. Kendi aracımla gelseydim oraya kadar da kesinlikle gelemezdim. Dediğim gibi ben yolun yarısında Fatih Bey'le karşılaşınca kendisi kesinlikle oraya kadar gidemeyeceğimi söyledi ve sizi ben isterseniz götürürüm dedi. Kendisine teşekkür ediyorum. Bizi kaleye getirdi. Şimdi hep birlikte kaleye doğru tırmanıyoruz arkadaşlar. Biraz zorlu yollardan geçeceğim. Yani maksat video çekmek için değil. Ben sizin için buraya geldim. Sizin de buraları görmesini istediğim için böyle güzel yerlerimizi daha da güzelleştirebilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Özellikle de Kırşehirli arkadaşlarım. Sizlere sesleniyorum. <laughs> Sizler burayı biliyor muydunuz? Şahsen ben yıllarca Kaman'da yaşadığım halde Ömerhacılı'da Kuş Kalesi olduğunu bilmiyordum. İnternet araştırma yaparken öğrendim. Şu an yoruldum biraz. <laughs> Bir de dağın tepesi olduğu için rüzgar da esiyor. Yani yaz ayında da olsak buraya gelirken mutlaka ince bir hırka alın üstünüze. Tavsiye ederim.
Ay. <laughs> Sizin için nerelerden çıkıyorum görüyor musunuz? Dağın en uç tepesine kale yapmışlar. Ama şimdiden yoruldum. İnerken nasıl ineceğim bu yolu hiç bilmiyorum. Yunus nereden çıktı? Oradan mı? Şuradan çıksam çıkabilir miyim ki? Arkadaşlar buraya tahtadan bir kale yapılsa, bir şeyler olsa daha güzel olmaz mı sizce de? Tahtadan merdivenler, pardon düzeltiyorum. Yoruldum, yorulduğuma verin. Ben çıkamayacağım çantamı. Ah Yunus. Bir dakika arkadaşlar. Ay gidiyor. Gelebileceğim Yunus. Ah.
Ayağını bu tarafa.
Dur Yunus.
Evet, inerken daha hızlı.
Ay.
Şu tarafa geç, şu tarafa geç. O ayağını oraya bak.
Geçemiyorum.
Dur bu tarafa geç.
Hasan ben niye çıktım buraya? En zor yerden geçiyorum. Ayakkabı yırtılır. Geç çekil bakayım. Vallahi var ya tırstım ha. Şu taş çıkmasın yerinden.
Yo yo yo.
Ay Yunus ay. <laughs> Bu ne ya?
Ayağını oraya bir basabilsen.
Basacağım da dur. Ah. Tamam kolaylaştı artık. Buraya kadar çok zorlandım. Geliyorum. Buraya gelirken çok iyi bir ayakkabı giymeniz gerekiyor. Bunu da size söylüyorum. Sonunda kaleye tırmanabildim. Oh, yoruldum. Bakın Bozkır'ımın güzelliği. Kırşehir denince akla direkt Bozkır geliyor. Görüyor musunuz? Ben bu dağı sizin için tırmandım. Gerçekten de zorlu mücadelelerden geçiyorum. Dediğim gibi maksat video çekmek için değil. Sizlere burayı göstermek. Bu tarz yerlere restore edip tahta merdivenler yapılsa çok güzel olur. Her yere her şey yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yerlere de yaptıralım bence. Yapsınlar. Fatih Bey alışmış. Önden gidiyor. Çünkü kendisi buralı. Daha çıkıyor muyuz Fatih Bey?
Zirveye kadar çıkıyor.
Arkadaşlar zirveye kadar çıkıyormuşuz.
Tahmini burası bin dokuz yüz altmış üç yılı. Baranlı Dağı'nın en zirvesi burası.
Baranlı Dağ'ın en zirvesi buralıymış, burasıymış. Tahminen bin dokuz yüz altmış üç yılına ait olduğu söyleniyor. İnemeyeceğim gibi gözüküyor. Yunus inebilir miyiz buradan?
Siper yeri.
Arkadaşlar burası kalenin siper yeriymiş. Hatta şöyle dikkatlice bakarsak bakın delik kısımları var.
Gözetleme yerleri.
Gözetleme yeri oluyormuş. Çok yoruldum. Ya.
Mesela şu tarafta birkaç tane oda var, tarihi yerler.
O da.
Hep yıkıldı, bakılmadığı için yıkılmış yani.
Bakılsaydı çok güzel olurmuş bence.
Yani restore edilseydi.
Yani evet arkadaşlar kalenin yıkılmayan kısmı görüyor musunuz?
Bakın orada merdiven. Şuradan oraya inebilirsek çok iyi.
Buradaki bayrağımız ne olmuş Fatih Bey? Yırtılmış mı, uçmuş mu?
Bura çok rüzgar olduğu için bayrak buraya dayanmıyor.
Dayanmıyor. Çünkü parçaları kalmış. Göstermek istiyorum. Gösterebilir miyiz? Parçaları kalmış. Ama manzara süper. İzmir'in denizi varsa, Manisa'nın spili varsa Kaman'ın da Baran Dağı var arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Bakın arkadaşlar burası tarihi taşlar. Görüyorsunuz bir kısmı yıkılmış, bir kısmı böyle kalmış. Burada odalar varmış eskiden, oda şeklinde yerler.
Bu kadar Fatih Bey.
Daha mesela burada yerimiz var. Şöyle dıştan şuraya inebilirsek buralar çek. Buralar hep şey.
Evet arkadaşlar bakın buralar da varmış. Bu şekilde. Bu da dıştan görüntüsü. Bakın aşağıda da kale parçaları var.
Eski, eski merdivenler, oturma yerleri.
Eski merdiven. Oturma yerleriymiş şu gördüğümüz alanlar. Burası da mı? Oturma yeri nasıl yer?
Vallahi buralar işte yapılmış zamanında.
Taş. Bakın burada da merdiven gibi yerler var aslında. Bu gördüğümüz yer ÇAĞIRKAN kasabası mı neresi?
Ömer Hacı.
Aa, Ömerhacılı burası.
Ömer Hacı.
Şimdi Ömerhacılı manzarasını da göstereyim size arkadaşlar. Ben ta ilerideki yoldan geldim buraya. Yol ayrımı var, görüyor musunuz? İki tane ve çatal bir yer. Ta en son ileride. Oradan sola dönüp devam ettim. Arkadaşlar İzmir'in denizi varsa Kaman'ın da Hirfanlı Barajı var. Bakın hemen ileride. Elime gösterdiğim yer baraj. Görüyorsunuz sizler de. Baraj videomu izlemeyen arkadaşlarım varsa video kısmını izleyebilirler. Bunu da sizlere söylemek istedim. Gerçekten çok güzel bir Hirfanlı Barajı'ydı. Sizler Baran Dağı'ndan kalenin etrafını seyrederken güzelliğini, Bozkır'ın, ben de sizlere küçük bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Kuş Kalesi Kırşehir'in Kaman ilçesine bağlı Ömerhacılı kasabasının yaklaşık bir buçuk kilometre kadar kuzeybatısında yer alıyor. Kaleye ulaşım tali bir yol ile yapılmakta. Kaleye ulaşımı son derece güç, sarp ve kayalık üzerine konumlandırılmış bir kuzey güneydoğulu Kuş Kalesi bin altı yüz otuz metre yüksekliğe sahip. Şu an ben bin altı yüz otuz metre yükseklikteyim arkadaşlar. Savunma açısından son derece korunaklı bir alanda yer almakta. Kalenin duvar yapının ilk göze çarpan mimari tarzının bir orta çağ yerleşmesine benzerliğidir. Kalenin de bilgisi bu şekildeydi. Bir yandan da ben hala tırmanıyorum, tırmanıyorum. Bir de buradan nasıl inmeyeceğim onu düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen sağ tarafta aracımızı oraya park ettik. Fatih Bey'in aracı. Bizim araç olsaydı oraya kadar gelmiyordu. Bizim araç bayağı bir geride kaldı. Fatih Bey'in evinin olduğu yerde. Kendisi çok teşekkür ediyorum, bizi buraya kadar getirdi. Hemen de orada çocuk parkı var, görüyor musunuz? Oraya bir park alanı yapmışlar çok eski zamanlarda. Hatta onun hakkında da bir bilgi alabilir miyim Fatih Bey? Kim tarafından yapılmıştı o park?
Turgut Altınok tarafından yapılmış.
Turgut Altınok.
Evet.
Kim oluyor kendisi peki?
Vallahi şu an kendisini bilmiyorum. Milletvekili mi, belediye başkanı mı? Buradan da ona sesleniyorum. Parkı yaptırdı. Yani bir hayır yaptırdı. Arkasına düşsün ya.
Yani
Yolumuzu yaptırsın. Parkı bir canlandırsın.
evet arkadaşlar yollar gerçekten çok kötü. Ben de hatta videonun bir kısmına yolları da ekleyeceğim. Sizler de birebir şahit olacaksınız o yollara. Gerçekten ama gerçekten çok kötü. Keşke buraları da bakım yapsalardı, yollarımız daha düzgün, daha güzel olsa ve buraya ulaşım kolay olsa. Bir de Fatih Bey olmasaydı ben buraya <laughs> gerçekten de zor tırmanırdım. Yani bayağı bir zorlu tırmanıştan geçtim diyebilirim sizlere. Fatih Bey yani buralı olduğu için daha önce buraya çıktınız mı?
Çok çıktık. Çocukluğumuz buralarda geçti.
Tamam. Çünkü benden önce hemen çıkıyor böyle, sanki merdiven çıkar gibi. Merdiven çıkar gibi dağın tepesine çıkıyor. Ben arkada çok geride kaldım. Yavaş yavaş çıkabildim. Tekrardan size Fatih Bey çok teşekkür ederim, bizi buraya getirdiniz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek ya.
Umarım sizin de istediğiniz yol yapımı bir an önce yapılır da sizler de bizler de rahatlarız. Çünkü memleketimin güzelliklerini başka insanın da görmesini istiyorum.
Evet.
Ben de istiyorum. İnşallah yolumuz yapılır, turistlerimiz gelir, vatandaşlarımız gelir. Bu güzelliği görmelerini isterim.
Evet, taşların renkleri de çok garip. Mesela sanki boyanmış gibi. Yani yeşilliği falan.
Yosun, granit işlemeler var.
Değil mi yosun? Bakın yeşil gibi duruyor. Böyle fıstık yeşili falan kayalıklar görüyor musunuz arkadaşlar? Temiz, doğa. Yani doğayla iç içesiniz burada. Gerçekten kuş cıvıltısı, böyle esen rüzgar. Yani etrafa bakıyorsunuz, insanın içi açılıyor. Bozkır'dan herkese hep selamlarımı yolluyorum. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, sevgiyle kalın. Arkadaşlar kaleden bu tarafa doğru yürüdüm. Aracımıza doğru gidiyoruz. Sizlere göstermiştim yukarıda. Araba karşıda park ettik diye karşı tarafa. Oraya doğru gidiyoruz. Yollar bu şekilde bakın. Arabanın gelecek bir hali yok bu yola. <laughs> Yani çünkü yol çok kötü. Burası yine biraz iyiydi arkadaşlar. İlerisi çok kötü. Biraz sonra göreceksiniz sizler de. Bahsettiğim parkla hemen sol tarafım. Parkta da şöyle bir küçük bir kesit göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, dediğim parka da geldik. Bu parktan da size küçük bir kesit, kesit göstereceğim demiştim. Buraya Almancının biri bakım yapmış. İleride küçük bir havuz var. Ben buradan gördüm. Sizler belki parktan dolayı göremiyorsunuz. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Madem havuz falan yaptırmış arkadaş. <laughs> Yolda yaptırsaymışsın ya yani. Buraya kim gelip yüzecek bu havuzun içinde? Zaten esiyor. Sıcak bir hava yok ki şu an burada. Yaz ayındayım bir de. Bakın o bahsettiğim havuz da burası. Aslında bakım olsa var ya, çok güzel de bir piknik yapılacak yermiş burası. Kalede hemen sol tarafında. Yakın, kaleye de yakın yani. Çok az bir şey akan burada küçük bir çeşme var. Bir de oradan su akıyormuş. Üç tane su varmış burada akan su.
Suyu nasıl?
Ya bir park yapmışlar, parkı da mahvetmişler. Ben anlamadım yani, yol bozuk. Bir park da yapmışlar, park da çok kötü. Şuna bakın. Direkler mirekler bir şeyler yıkılmış burada. Boru moru çıkmış, bir şeyler olmuş. Bakın şu borular hep açıkta kalmış. Yani göstermek istiyorum bunları.
Buradan levhayı
Evet arkadaşlar, biz parkın içinden aracımıza geldik. Aracımız bu. Yani böyle bir arabanız varsa rahatlıkla buralara gelebilirsiniz. Yani arabanın iyisi kötüsü olmaz diye düşünüyorum. Buralara da gelmek için tabii ki de iyi arabalarla gelemiyorsunuz. Bu arabalarla gelmek daha doğru. Biz çok rahat bir şekilde geldik. Bundan sonrasını yürüyerek devam ettik. Şimdi ise biniyoruz arabamıza.